İle karşınızdayız. Bu maçı özellikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Herhangi bir ekstra hile durumu ya da bir şey sezerseniz bize bildirmenizi rica ediyorum. Evet, maçımız başladı. Güzel bir maç olması dileğiyle. Takımlarımız Emperors ve Hype 7. Orada hızlı başladı oyun. Seri bir kill. Bir kill daha geldi ve durum 1-0'a geldi. Yani Hype 7 takımı güzel bir başlangıç yaptı. Dediğim gibi burada City farkı çok fazla var. T'de ilk round'u almak gayet önemli bir şeydir. Emperors takımından da bakalım nasıl bir karşılık gelecek. Ekonomi tabii ki de Emperors'ta biraz kötü. Flippy çıktı. Onu orada gördü. Flippy'nin kill'i var. Flippy arkada. Evet, oyunumuz devam ediyor. Skorumuz 2-1'lik duruma geldi. Yani bu maç hakkında aslında çok da yorum yapmak istemiyorum. Çünkü bu maçı biz uzun bir süre incelemeye aldık. Yani sizin gördüğünüz kendi durumlar varsa onları aktarmanız için bu videoyu özellikle atıyorum. Evet, çıktı, killini aldı. Devamında evet, bir kill daha.
Beynine neydi at? Oğlum yenmek bunlar. Bir tane verdik ya.
Yani biraz alaycı bir tavır. Çok istediğimiz bir şey değil ki, özellikle demiştik yapmamalarını ama dinlemediler.
Bir tane
Zuxian'ın kill'i var. Bir kill daha Zuxian'dan ve 4-0'lık duruma geldi skor. Yani çok dediğim gibi çok fazla yorum yapasım yok bu maç hakkında. Sizin görüşlerinize talibiz. Evet, silahlar çekildi. Emperor takımı 2 pompalıyla site'da bekliyor. Diğer taraftan 2 AK ile Hype 7 takımı geliyor. Evet, kontroller yapıldı. Orada Flippy düştü. Zuxian'ın kill'i var. Orada kötü bir timingle Bonnie'nin kill'iyle durum 4-1'e geldi.
Yani ilk round almak önemli. Tabii ki de geç kazanılan bir round oldu. Fark 3 ama şu an hiçbir şey bitmiş değil. Emperors takımı bakalım nasıl bir reaksiyon verecek. Evet, smoke atıldı. Emperors takımı şu an site'da bekliyor. Yine HypeED takımında iki tane AK var. Ekonomileri hiç fena değil. Evet, bir boost gelecek. Bir boost geldi. Zuxian yukarıda. Molly'sini attı. İsabetli bir molly. Orada geri dönüyor. Flippy short'ta. Nade geldi. Molly geldi. Bir smoke daha geldi. Orada Flippy'nin kill'i ve Flippy bir kill daha alarak round'u takımına getirdi. Skor 5-1. Yani T tarafında bu kadar kill almak, bu kadar round almak çok avantajlı bir durumdur. Emperors takımı CT'de bu kadar round vererek biraz daha kendilerini zora soktular. Ah, Zuxian'dan bir kill daha. Flippy diğer kill'i tamamladı ve skoru 6-1'e getirdi. Yani kapanması çok zor bir fark ama göreceğiz. Evet, yine konuşmayın dememize rağmen gelen bir konuşma. Evet, sessiz sessiz ilerliyorlar. Flippy orada. Flippy fark etmedi. Nasıl fark etmedi onu da anlamadım açıkçası. Yani evet, bıçak geldi. Kapı sesini duymuş olması lazım. Oo, orada Zuxian'ın kill'iyle durum 7-1'e geldi. Taraflar da yaşıyor. Yani hoş değil. Hoş değil. İki Muharrem İnce profiliyle bu arada <laughs> dikkatleri çekiyor Hype 7 takımı. Evet. Birazcık daha geride bekliyor Flippy ile Zuxian. Bonnie orada. Evet. Oo, Flippy'den çok güzel bir vuruş geldi. Orada bir herkes, o Zuxian'ın kill'i. Yani herkes full HP değildi. Biraz low'lardı. <laughs> Friendly Fire'da geldi orada Zuxian'dan.
Durum 8-1'e geldi. Yani Emperors takımının buradan dönmesi çok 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 zor. Evet, Hype 7 takımı biraz rakibiyle dalga geçiyor. Evet, Zuxian ikili var. Orada da Vinija galiba bir kill daha geldi. Evet, rakibini arıyor ama yani Flippy orada rakibiyle dalga geçiyor. Ne kadar düzgün bir hareket bilmiyorum ama evet. Yani <laughs> burada fark etmemesi de çok ekstraydı bu arada.
Şimdi değilse.
Ve Flippy'nin killiyle round'u kazanmalarına 3 saniye var. Evet, round'u alarak durumu 9-1'e getirdiler. Yani ekstra bir oyun göremedik. Ama dediğim gibi çok şaibeli durumlar var bazı yerlerde. Onları size bırakıyorum. Onun haricinde Hype 7 takımını tebrik ediyorum. Sonraki maçlarında başarılar diliyorum.